Selamünaleyküm arkadaşlar. Bisikletteyim tabii ki de, bu da burada. Bu da burada. Evet, şu an gidiyoruz.
Beni göster.
Ah, bak benim önüme kırma. Bak iki elliyim ha. Bakın. Video tutmakla uğraşıyorum. Yani bana çarpmayınız lütfen. Buradan dönelim. Bas gaza aşkım, bas gaza. Yollar sen. Çık önümden. Önümden çık. Bakın. İki elimde dur. İki elimde durdu. Bakın. Diğer elimle şey yapıyorum bakın. Görüyorsunuz değil mi abiniz? Buradan ilk defa. İlk defa. Ha?
Kavga var.
Kavga var.
Hani bize kızan adam var ya.
He.
İşte o demiş ki polisi arayacağım.
Valla.
Beşiktaş'a bir gelsen. Beşiktaş'a. Alo Beşiktaş'a.
Tamam.
Beşiktaş.
Beşiktaş. Ha, arkadaki tamam. Oğlum ben aslında böyle de tutabilirim. Hayır gel, Beşiktaş orası değil. Gel BJK'ye o zaman. Gene ellerimi bıraktım. Ne oldu? Çınar acil bir durum olduğunu söyledi.
Bize kızan adam var ya.
Evet.
Saat daha 8.30 diyor ki. Sesten dolayı polisi arayacağım diyor.
Ya oğlum bir... Hadi gitsin ama ha. Abi tokatı basar beni.
Bu arada cidden polisi arayacağım demiş.
Harbi mi?
Evet. Onlar konuşuyordu. Ne polisi? Saat daha 8.30 dedi annem.
Valla.
Ha.
Bir sus, meteor sesi koyacağım buraya. Allah uçuyorum.
Kanka.
Ha.
Şeyi görüyorum.
Neyi?
Cenneti. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir şey olduğunu söyledi. Hemen gidiyoruz. Evet arkadaşlar, gidiyoruz şu an. Bisikletle hem de.
Ben de.
<gasps> Oh my god.
Bakın şimdi.
Oğlum arabaya çarpacağım kameraya bakacağım diye. Mr. Right? İnanmıyorum. Mr. Motherfucker. He.
Güvenlik de geldi lan.
Valla. Oğlum.
Güvenlik yerine gidiyor.
Asılığımı. Şu an buraları keseceğim. Yani konuşacağım.
Kanka.
Düştüm lan. Evet arkadaşlar. Ben oraya yazacağım şey oraya. Adam bizim kanala abone oldu lan, güvenlik. Ya yazacağım oraya.
Annene söyleyeyim mi?
Söyleyelim. Şu an burayı durduracağım. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar annemize söyledik. Ama harbi adam nasıl bizim kanalımıza abone oldu lan? Acaba şey mi yapsak? Yolda gördüğümüzde benim kanalıma abone olur musun desek?
Olur.
Video bu kadar olsun mu? Video bu kadar olsun mu? Gel. Ha evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bye bye.